Şey, sen al gel, şey gel. Şimdi al gel. Şimdi de. Şimdi al gel. Şimdi al gel.
Ersin! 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 Hacı abiye telefon açsana.
Kapat, makineyi kapat. Sen ördekleri çek ördekleri. Yakaladın mı? Üç tane gidiyor, üç tane gidiyor oraya.
Kapa.
Oraya kondu onlar.
Biz o taraf.
Kimde?
Ben de abi.
Arabanın içinde silahlar var.
Silahlar mı?
Silah var.
Kapılar kilitlensin o zaman.
Kapı kilitlen gelin hadi. Hadi. Simide ve
Tamam abi.
Devam et, devam et. Çek sen onu. Onu oraya Ersin, Ersin al sen sakla.
Haydi ben çekmedim ya.
Al sen de çekil al.
Koy onları yere, ben silahla silah.
Ersin'e fotoğraf çek, fotoğraf.
He sen <laughs> babayı vurdun.
Çek yavrum.
He.
O üstünde fotoğraf var ya, oraya getir, oradan çek.
Abi bu taraftan çek, geçmiş o şey gözükmesin büfe.
<laughs> Çek bu sana.
Hadi gidelim bakalım.
Gel.
Gel gel buraya.
Dur dur bekleyin dur.
Çek de buraya gel. Siz gidin, siz gidin tamam.
Dur atış yap abi, ben de atış yapacağım.
Ya gel boş ver. Çekin mi? Ha, gördüğün gibi e, bunu çıkardık ördeği.
Çekiyorum abi.
Yine de soğuk suda buna terbiyeliyoruz.